Türkiye karşısında sürekli kuduran ve rezil olan Yunanistan yine tehlikeli bir adım attı. Ama Türkiye cevabını sert bir şekilde verdi. Türk hava sahasını üç gün içinde toplam otuz defa ihlal eden Yunanistan savaş uçaklarına Türk Hava Kuvvetleri misliyle karşılık verdi.
Ve bu oyunlar bozulurken bir tarafta da Yunanistan, Güney Kıbrıs, Mısır, zaman zaman İsrail. Bunlar da bir araya geliyorlar. Kusura bakmayın. Biz şu anda bir skandal hareket de yaptılar. Neydi o? Tuttular Libya'nın büyükelçisini Yunanistan deport etti. E ne oldu yani yaptığında? Ne kazandın?
Güvenlik kaynaklarından alınan bilgiye göre Yunanistan, Ege'de hukuk dışı provokatif saldırgan eylem ve söylemlerine devam ediyor.
Doğu Akdeniz'de biz şu ne diyor, bu ne diyor değil. Biz ne diyoruz? Biz buna bakıyoruz.
P K K'ya, FETÖ'ye kucak açan, bunlara kamp kuran bu kiralık uşak devlet, sabrımızı daha fazla test etmekten acilen vazgeçmelidir. Ege Denizi'ne fitne serpiştirenlerin sonu hüsran, zalim emellerin sonucu hezimettir. Yunanistan, Fransa'dan aldığı savaş uçaklarına, savaş gemilerine fazla güvenmemelidir. Türk'ün çelikten iradesi, havada, karada veya denizde kim nerede istiyorsa muhasım odakları yakıp yıkmaya, ekin gibi biçmeye yetecektir. Hiç kimse bize güç gösterisi yapmasın, korkakça tehdit savurmasın. Ege ya barış ve huzur denizi olacaktır ya da Türk milleti yeni bir zafere kanıyla da olsa, canıyla da olsa imza atmasını bilecektir. Türkiye'nin sorunların barışçıl yol, yöntem ve diyalogla çözülmesine yönelik çağrılarına kulak tıkayan Yunanistan'ın Ege'de gerilimi artırmayı, tansiyonu yükseltmeyi sürdürdüğü belirtiliyor.
Bu kapsamda Yunan Hava Kuvvetleri'ne ait uçaklar ilk olarak yirmi altı Nisan'da Türk hava sahasını altı defa ihlal etti. Bununla kalmayan Yunan uçakları Türkiye kıyılarına yakın provokatif uçuşlarına yirmi yedi Nisan'da da devam etti. Çarşamba günü gerçekleşen ihlallerde Yunanistan Hava Kuvvetleri unsurları Didim, Datça ve Dalaman dahil Türk hava sahasında yirmi iki ihlal gerçekleştirdi. Dün de ihlallerine devam eden Yunan unsurlarına Türk Hava Kuvvetleri Komutanlığı'na bağlı uçaklar tarafından misliyle karşılık verildi. Radar kayıtlarıyla sabit olan Yunanistan'ın son üç günlük yoğun ihlallerinin ilgili makamlarla da paylaşıldığı öğrenildi. Türkiye'nin Yunanistan'la olan ilişkilerinde daima uluslararası hukuk ve iyi komşuluk kapsamında sorunların barışçıl yol, yöntem ve diyalogla çözülmesinden yana olduğunu vurgulayan güvenlik kaynakları, Yunanistan'ın ise Türkiye'nin uzattığı dostluk elini tutmak yerine her fırsatta yaptığı provokasyonları sürdürdüğüne dikkati çekti. Her üç günde de ihlalleri başlatan ve agresif tavırlar sergileyen tarafın Yunanistan tarafı olduğuna dikkati çeken kaynaklar, Yunanistan'ın provokasyon ve dezenformasyon maksatlı faaliyetlerine devam ettiği açıkça görülmektedir ifadesini kullandı. Türkiye'nin son dönemde Ukrayna bağlamındaki gelişmeler başta olmak üzere uluslararası alanda çok daha etkin hale gelmesinin Yunanistan tarafında büyük rahatsızlık oluşturduğunu aktaran kaynaklar, Türkiye'nin her başarısını kendi başarısızlığı olarak gören Yunanistan, kurgulanmış bir provokasyonu hayata geçirmeye çalışmaktadır diye konuştu. Ege'de gerilimi artırmaya çalışan tarafın Yunanistan olduğunu bir kez daha dile getiren kaynaklar, Türkiye'yi saldırgan göstermeye çalışan Yunanistan'ın iddialarını radar kayıtları yalanlamaktadır. Her üç günde de ihlalleri başlatan ve agresif tavırlar sergileyen taraf Yunanistan'dır. Bununla birlikte hava sahamızın güvenliğiyle hak, alaka ve menfaatlerimizi uluslararası hukuk çerçevesinde hiçbir oldu bittiye müsaade etmeden azim ve kararlılıkla korumaya devam edeceğimizden kimsenin şüphesi olmamalıdır vurgusunu yaptı. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Büyükelçi Tanju Bilgiç, Yunanistan Hava Kuvvetleri yirmi altı yirmi sekiz Nisan iki bin yirmi iki tarihleri arasında ülkemiz kıyılarına yakın provokatif uçuşlar gerçekleştirmiş, Didim, Datça ve Dalaman'da ülkemiz hava sahasını defalarca ihlal etmiştir. Hava kuvvetlerimiz bu provokatif uçuşlara ve ihlallere angajman kuralları gereği karşılık vermiştir açıklamasında bulundu.
Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Bilgiç, Yunanistan Dışişleri Bakanlığı'nın yirmi yedi Nisan iki bin yirmi iki tarihinde Ege Denizi'nde iki ülke hava kuvvetleri arasında yaşanan hadiselerle ilgili olarak yaptığı açıklamalar gerçeği yansıtmamaktadır, dedi. Geçenlerde Türkiye'nin en önemli deniz tatbikatlarından olan Mavi Vatan, Yunan medyasında geniş yankı uyandırmıştı. Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından yüz yirmi iki deniz aracı, kırk bir hava unsuru, S A T ve S A S komandoları ve deniz piyadelerinin katılımıyla düzenlediği Mavi Vatan iki bin yirmi iki tatbikatıyla ilgili Yunan medyasında çarpıcı yorumlarda bulunuldu. Greek City Times'ta yer alan haberde, Türkiye'nin Yunan hava sahasını doksan kere ihlal ettiğini savunarak Yunan topraklarında bayrak dikme provası yapıldığını iddia etti. Tatbikatta kullanılan Türk mühimmat ve silahlarıyla ilgili Türklerin yeni geliştirdiği atmaca füzeleri tüm donanmamızı yok edebilir ifadeleri yer aldı. Greek City Times şu ifadeleri kullandı. Türk S A T komandoları Yunan adasını ele geçirme provası yaptı. Bir grup S A T komandosu helikopterlerden denize bırakıldı. Diğer bir grupsa su altından hareket ederek adaya çıkarma yaptı. S A T komandoları adadaki temsili Yunan hedeflerini imha etti ve adaya Türk bayrağı çekti. Yunan askeri ve stratejik analiz sitesi Alt Greek, Türkiye'nin açıkça Yunanistan'ı hedef aldığını ve Yunan adalarına yönelik çıkartma tatbikatı yaptığını iddia etti. Alt Greek'te yayımlanan makalede bu tatbikat Amerika'nın ve NATO'nun gözü önünde yapıldı. NATO buna göz yumuyor ifadelerine yer verildi. Greek City Times, Türk jetlerinin ve SİHA'larının doksan kereden fazla olmak üzere Yunan hava sahasını ihlal ettiğini öne sürdü. Greek City Times, Yunan Savunma Bakanı Nikos Panayotopoulos'un tepki gösteremediğini söyledi. Savunma Bakanı Nikos Panayotopoulos, Rusya-Ukrayna savaşı sebebiyle Türkiye'nin NATO içindeki öneminin arttığını, dolayısıyla Türkiye'ye karşı sesini yükseltemeyeceğini söyledi. Türk savaş uçakları ve casus İHA'ları en az doksan kere Yunan hava sahasını ihlal etti. Türkiye hakkında yaptığı yorumlar ve Türk ordusu hakkındaki analizleriyle Türkiye'de tanınan Yunan spiker Ioannis Theodoratos, Türkiye'nin geliştirdiği atmaca gemisavar füzelerinin Yunan donanmasını imha edebileceğini ifade etti. Rus Moskva fırkateynini batıran Neptün füzesinin harp başlığı yüz seksen beş kiloydu. Türklerin füzesi ise iki yüz elli kilogram ağırlığında patlayıcı taşıyor. Yaklaşık iki yüz seksen kilometre menzili var. Türk uyduları Girit ve Ege adalarındaki askeri üslerimizi gözlemliyor. Türkler onlarca SİHA'yı ve İHA'yı aynı anda kullanabiliyor. Bir veya iki değil, onlarcasını aynı anda kullanıyorlar. Olası bir savaşta Yunan donanmasını yok edebilirler.